Sağ ol.
Afiyet olsun.
Bir çay bir tost alabilir miyim?
Geliyorum ben.
Tamam. Bir tost yap.
Merhaba.
Merhaba.
Konserde ben de seyirciler arasındaydım. Hatta bütün sınıf oradaydık. Sahnede muhteşemdiniz.
Öyle mi?
Gerçekten. Devam edecek misiniz derslere?
Siz demene gerek yok. Kendimi tuhaf hissediyorum.
Tamam peki. Devam edecek misin derslere?
Edeceğim.
Murat Hoca'nın bir dersini alan bir daha bırakamıyor zaten. Alışkanlık yapıyor resmen. Siz daha önce de beraber çalışıyordunuz değil mi?
Hı hı. Çalışıyorduk.
Neyse ilk günden sıkmayayım ben seni. Görüşürüz yine.
Görüşürüz.
Böyle bir özgeçmiş karşısında fazla düşünmeye gerek yok. İşe alındınız Bahar Hanım. Yarından itibaren asistanım olarak işe başlıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İdari ofise gideceğim. İsterseniz siz de gelin.
Hı hı.